Merhaba dostlar. Bugün günlerden L R F. Gün boyu Hanfish zıpır maketlere şans vereceğim. Ee, aynı zamanda yeni kamışım olan Favorite Bluebird'ü de deneme fırsatım olacak. dört on altı gram atar aralığında iki kırk dokuz boya sahip. Makinem Shimano Vanford C iki bin S. Ee, ipim Sunline Small Game sıfır altı P. Liderim yine Sunline Siglon. Umarım keyifli bir av güncesi olur. Zaman ayırıp eşlik ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Haydi bakalım ya nasip. Evet. Evet. Oo, güzel kafalı balık. Yine melanur. Almak istemediğim balıkların hepsi kendi gidiyor. Güzel. Hadi be. Evet. Bir sargoz daha. Hedef boyların altında olduğu için ait olduysa iade. Bir tane daha. Bu neymiş? Hani galiba. Çok zamansız arıyorsun dostum, kimsen.
Evet. Sanırım bu da sargoz. Oho. Amcaoğlu karagöz. Zıpır şov yapıyor valla. Oba. Oba. Harikasın. Vay arkadaş. <laughs> Kikla Bey ne yapıyorsunuz ya? Vallahi tam maketi kaldırıyordum. Bugün sanırım beşinci tur oldu bu. Haydi bakalım. Güzel bir sargoz kandırdım. Yine Hanfish Zıpır maketimiz. Daha iyi sizlerin olsun dostlar. Avı burada sonlandırıyorum. Zıpır'ın neler yaptığını görmek, tecrübe etmek benim için gerçekten çok keyifliydi. Ee, toplamda sekiz ya da dokuz civarında balık kandırdım. beş farklı türden. Bayağıdır uzak kalmıştım L R F disiplininden. Bundan sonra biraz daha ağırlık vermeyi düşünüyorum. Dişi balık peşinde. Sevgiyle kalın. Selamlar.